Partilere yaptığınız çağrı şu.
Tabii tabii. Siyaseten olması gereken.
Sadakatı, siyaset.
Zaten
E, Millet İttifakı'nda ağır bir sorumluluk alarak devleti etkin ve demokratik, toplumu huzurlu ve zengin kılma iradesiyle kurulmuş bir siyasi birliktir. Milletimize çaresiz, umutsuz ve yalnız olmadıklarını göstereceklerine inanıyorum. C H P'nin öz evladı ve Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak milletimizin arzu ettiği birlik içinde ittifak masasında irademizi temsil eden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın eksilmeden çoğalarak büyüyeceğinden şüphem yoktur diye e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da
Yani ikisi de açıklamışlar.
Her ikisine de
etiketleyerek Ekrem İmamoğlu'ndan bu açıklama
zaten beklenen.
teşekkür ediyoruz.
geldi.
Kendilerine yakışan cümleleri kullanın.
Mansur Yavaş'ın açıklamasını da tekrar okuyayım, onu da arkadaşlarım
Siyasetik de budur zaten.
Tabii.
ekrana getirir.
İşte bunu neden yakından bu neden?
Bugüne kadar yaptığımız açıklamalarda, hocam bir aktarayım da izleyicimiz de bir duysun.
Evet.
Bugüne kadar yaptığımız açıklamalarda Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun iradesi dışında hareket etmeyeceğimizi belirtmiştik. Aynı çizgideyiz. Temennimiz Millet İttifakı'nın tüm paydaşlarıyla yoluna devam etmesidir. Ekrem İmamoğlu iki tweet attı, biraz daha farklı. Ee, ve C H P'nin öz evladı ve Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak milletimizin arzu ettiği birlik içinde ittifak masasında irademizi temsil eden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın eksilmeden çoğalarak büyüyeceğinden şüphem yoktur. Bu saatten sonra farklı bir adım gelir mi acaba İYİ Parti'den?
Yani
Hayır, gelmiyor.
Gel.
Ya İYİ Parti'ye
Gelmez, gelmez,
gelmez.
yönelik eksilmeden
gelmez.
Gelmez.
Ya bu da bize
artmasını?
Bu iş böyle gelmez.
şunu gösteriyor ki her iki belediye başkanımız büyük.